Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda can dostum, can yoldaşım, diyardaşım, kardeşim, Bobby ile dostlarım yolculuk yapmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dostlarım, Bobby'yi en son dev Boralo moduyla trollemiştim. Ve dostlarım ondan sonra Bobby ile arayı düzelttim, ben bir troll yapmıştım ona. Tam sonra dostlarım biraz kızdı bana da, yani Bobby bana kızamıyor, seviyor dostlarım beni. O yüzden arayı düzelttim. Ve şu anda yine bir yolculuğa çıktık. Yani yaklaşık yine on dakikaları falan yolculuk yapıyoruz dostlarım. Yani artık bu Bobby beni nereye getirecek inanın bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum dostlarım. Dostlarım yine yollara düştük, bakalım Bobby beni nereye götürüyor. Bakın şunu gerçekten çok merak ediyorum. Bobby ile dostlarım nereye gidiyoruz? Yani bunu merak ediyorum. Bobby beni nereye götürecek? Yani artık dostlarım hayatımıza nerede devam edeceğiz? Bunu merak ediyorum ve bu yüzden de bu soruyu dostlarım birinci kez Bobby'ye soruyorum. Bir daha soracağım. Hadi bakalım bir daha soralım. Where are we going now? Can you tell me? Bana söyleyebilir misin? Nereye gidiyoruz yazdım. Dostlarım şu anda yazdım bakın. Nereye gidiyoruz bana bunu söyleyebilir misin yazdım. Yani artık cidden bir yere gitmek istiyorum. Bobby ile dostlarım her şeyi arkamızda bıraktık. Önceki videoları izleyebilirsiniz. Bobby ile her şeyi arkamızda bıraktık ve artık dostlarım sıfırdan bir sayfa açıp yolculuk yapmaya başladık. Ben Bobby'yi ufak bir trolledim dostlarım yolculuk sırasında. O kadar olur ama şu anda hani inanın nereye gittiğimizi bilmiyorum. Bak arada dostlarım lag falan da giriyor. Aha bir dakika yazdı. We will find village. Köy bulacağız yazdı. E hani lan beni bir, bir yere götürüyordun, güzel bir yere götürüyordun. Dostlarım köy bulacağız diyor. Demek ki sıfırdan bir köy bulacağız dostlarım, orada mı yaşamaya başlayacağız? Videoyu iki dakikacık bölüyorum dostum bak. Videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol bak. Beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Ulan ben de sandım abi böyle bir villan falan var, malikanen var, beni oraya götürüyorsun sandım. What kind of village is it? Nasıl bir e, köye gidiyoruz dostlarım? Bunu sordum şu an Bobby'ye. Yani bizim normal, normal bir köy mü bulmamız gerekecek yoksa dostlarım değişik bir köy mü bulmamız gerekecek? Aha bir köy, abi köy var bak Bobby. Bobby, this is village, bak bak köy var Bobby. Village. Bak köy var. Bobby'nin dostlarım ha indik galiba lan, köyü bulduk. Lan Bobby yarım saattir beni bir köy bulmak için mi gezdiriyorsun? Yarım saattir bu yüzden mi uçuyoruz? Manyak mısın oğlum sen? Hah bulduk köyü. Gel köye gidelim. Ne olur lan bu dostlarım, köyde baskı var bir dakika. Ha Bobby we must save villagers yazdı. Köyleri kurtarmamız gerekiyor yazdı. Dostlarım bir dakika, bu zombiler neden yanmıyorlar? Allah'ım çıldıracağım. Bunlar nasıl zombi lan böyle kanlı kanlı? Dostlarım bir dakika. Let's do it. Bobby, Bobby, Bobby işe koyul dostlarım. Köyleri kurtarmamız lazım. Köylere saldırıyor bu zombiler. Bir şey soracağım dostlarım, bu zombiler niye peki? Onları satayım Bobby, sakin ol. Bobby dur, sakin ol. Dostlarım bu zombiler niye yanmıyor şu an, sabah saatindeyiz. Yani sabah saatlerinde zombilerin dostlarım yanması lazım. Bobby beni de vuruyor. Dikkat et. Ya Bobby şimdi bitti her şey. Kö köy kurtarma işlerine mi başladık kardeş kral? Dostlarım efsane olmayı bıraktık herhalde, artık köyleri kurtaracağız. Ben anlamadım yani. Ama bu köylüler şu an gerçekten çok enteresan. Sebebini soracak olursanız dostlarım şu an sabah saatindeyiz ve bakın görmüş olduğunuz gibi bu köylüler yanmıyorlar. Pardon zombiler. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum da dostlarım yaşayan köylü kalmadı, dur. Yaşayan vallahi köylü kalmadı. Aa cadılar falan da var dostlarım. Baya manyak bir yere geldik. Bunlar kime saldırıyor dostlarım? Burada bayağı zor köylü var. Gelin lan buraya. Bakın ayrıca şunu fark ettim dostlarım. Bu zombilerin hepsinin elinde demir balta var. Bu niye böyle bir şey anlamadım. Yani Bobby şu anda dostlarım bize yeni bir yaşam alanı bulacağım dedi bana. Biz yepyeni bir yerde yaşayacağız artık falan filan dedi. Ve dostlarım yani amacı köy bulmakmış herhalde. Tamam şu an köyü bulduk. Köye indiğimiz an dostlarım bismillah bakın direkt aksiyona atıldık. Köyde bir sürü zombi bulduk ve zombiler yanmıyorlar. Enteresan ve zombiler kanlı dostlarım lan. Çok zombi var. Köyde köylü kalmadı ki dostlarım. Vallahi köyde köylü kalmadı. Harbiden köyde köylü kalmadı. Ah cadı, cadı da var. Bobby beni öldüreceğim. Bobby bak benim senin kadar güç, güçlü canım yok.
Heh, öldür o cadıyı. Aferin. Bu da öldü dostlarım. Hepsini öldür. Bobby beni öldüreceksin. Ne yapıyorsun? Dur. Dostlarım enteresan bir yer burası. Vallahi enteresan bir yer. Lan acaba Bobby şimşek çarptırdığı için mi dostlarım? Evet. Lan bu Bobby salak şimşek çarptırdığı için dostlarım köylüler cadıya dönüşüyor. Allah senin cezanı versin Bobby. Ulan köylüleri kurtaracağız, kurtaracağız dedik, köylüler hep cadı oldu. Mal mısın sen? Dostlarım Bobby vallahi geri zekalı. Dostlarım galiba tüm zombileri temizledik. Hani destur bismillah çıldıracağım. Lan bir dakika Bobby. Dostlarım ananı. Oo, öleceğim kaç. Lan bir dakika onlar dostlarım My Bay Dog. Mine Bay zombisi mi lan onlar? Bir dakika dostlarım gözlerine bakın. Gözleri Chris gibi bunların. Bir dakika bunlar Mine Bay döneminden kalma şeyler olabilir. Dostlarım bir dakika evin, evin içine kaç. Evin içine kaç, evin içine kaç, evin içine kaç, evin içine kaç, evin içine kaç. Dostlarım bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum onlar ne lan dostlarım, az kalsın ölüyordum. Bir dakika doktorları gördünüz mü dostlarım? Yani zombilerden bu dostlarım önlerine doktor önlüğü vardı ve bakın gözleri kanlıydı. Ekranda şu an görüyorsunuz. Dostlarım aynı Mine Bay doktorlarına benziyorlardı lan. Mine Bay patlamadı mı? Mine Bay bitmedi mi lan Mine Bay örgütü? Dostlarım Mine Bay örgütünü bilmeyenler için Chris'i biliyorsunuz. Chris on beş kırk beş. Bobby'nin kardeşi. Dostlarım Mine Bay kuruluşu Bobby'nin kardeşi Chris'in kurduğu bir örgüt. Ve dostlarım orada böyle bu tarz gözüken doktorlar vardı. Bakın o doktor hallerini de görüyorsunuz şu anda. Ve dostlarım çatıda az önce gördüğüm kadarıyla bildiğiniz dostlarım şey vardı. Aynı o doktorlar gibi gözüken gözleri kanlı Chris'e benzer zombiler vardı. Lan bir dakika bu zombiler dostlarım acaba eski Mine Bay doktor olabilirler mi bilmiyorum. Bir yukarıya çıkacağım dostlarım, aşırı vuruyorlar. Direkt yanlarına gidip onları öldürmem lazım. Bakın bana bir tane ok attı, patladı ok ve bir anda canım bir kalbe, bir kalpte oldu. Bir kalbe düştü. Dostlarım çok hızlı olmamız gerekiyor. Bakın direkt ben ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt cobblestone'ları buraya koyacağım. Koy koy direkt ışından. Direkt nerede ışından dostlarım buradalardı bir dakika. Lan neredeler bunlar? Dostlarım gitmişler. Ulan Bobby ne yaptın lan Bobby? Aa dostlarım bakın. Kral bir adamsın. Bobby sen kral bir adamsın. Aa dostlarım bakın zombileri yere koydu. Oğlum dostlarım bildiğiniz bunlar bakın Mine Bay, Mine Bay doktorları değil mi işte bakın gözleri kanlı. Dostlarım bir dakika şu anda farkındaysanız o kadar uzaklara gitmemize rağmen rastgele bir köye indik dostlarım ve bu köyde zombiler tarafından yapılan bir baskın vardı. Ve dostlarım zombilerden iki tanesinin gözleri aynı Chris gibi kanlı ve önlerinde doktor önlüğü var. Belki de bunlar dostlarım eski Mine Bay doktoru ve sonradan zombiye dönüşmüşler. Bir dakika dostlarım Bobby bir şey yazdı. Give me resetting sword. Res- resetleme kılıcını bana ver yazdı. Aha dostlarım Bobby de benim düşündüğüm şeyi düşünüyor. Bakın dostlarım bunların eski Mine Bay doktoru olup olmadığını nereden anlayabiliriz biliyor musun en iyi mantıkla? Dostlarım resetleme kılıcıyla bu doktorlara vurarak anlayabiliriz. Yani bu doktorları dostlarım direkt resetleme kılıcıyla vuracağız ve bakalım neye dönüşecekler. Resetleme kılıcı biliyorsunuz ki bir varlığın bir önceki haline ona vurursanız bir önceki haline dönmesini sağlıyor. Mesela ben Bobby'ye vurursam dostlarım tişörtlü Bobby'ye döner. Bir önce nasılsa Bobby bir önceki halinde öyle ona dönüyor. Al. Çok merak ediyorum dostlarım. Şu an değişik bir gizemin içinde bulduk kendimizi. Tam her şeyi bitirmişiz derken, yepyeni bir sayfa açacağız derken dostlarım, yepyeni bir olayın içinde bulduk kendimizi. Vur şuna Bobby. Vur şuna direkt. Oğlum hadi vursana Bobby, şuna vur ya. Dostlarım şu anda bunların Mine Bay doktoru olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Bak köylü seni izliyor Bobby, vur artık şuna. La vursana hadi. Vur. Aa dostlarım vurdu. Evet. Ben biliyorum dostlarım, ben biliyorum. Bakın Mine Bay doktoru bu. Niye peki Mine Bay doktorları eskiden kalma yaz aylarında dostlarım biliyorsunuz ki Mine Bay fabrikasına gitmiştik. Oradaki Mine Bay doktorları dostlarım niye zombiye dönüşmüş diyecektim. Aha bir dakika bilgisayar koydu.
Dostlarım bu bilgisayarı biliyorsunuz. Bu bilgisayar üzerinden dostlarım MineBay fabrika, MineBay internet sitesinden bir şeyler satın alıyorduk. Hatta bir kitap mitap bak. Evet dostlarım bakın bu kitabı satın alıyorduk. Hatırlayın dostlarım. Lan niye adam uyanır uyanmaz buraya bu masaya bu bilgisayarı koydu? Bakın bu bilgisayara girip dostlarım. Hatta bakın girdim. Dostlarım bakın bu bilgisayarı satın alıyorduk, şu kitabı pardon. Şu an mavi kitabı satın alıyorduk dostlarım ve bu mavi kitap satın alındığı zaman dostlarım MineBay'in bir hizmetini satın almış oluyordunuz. Yani Chris'in kurduğu bu şirketin. Ve dostlarım ondan sonra o hizmete gidiyordunuz. Sizi böyle e, yetenek sınavına falan sokuyorlardı. Yazın videolarımı izleyenler bilirler. Yazın yaz aylarındaki MineBay videolarını izleyin. Doktor ayağa kalkar kalkmaz dostlarım direktman buraya bu MineBay bilgisayarını koydu. Bakın burada MineBay yazıyor. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını, MineBay müziği çalıyor. Ne oluyor lan? Dostlarım bu MineBay müziği. Aa! Hasta dostlarım, manyak. Vallahi manyak. Hareketlere bak. Niye böyle bir şey yapıyor şu an bu? Allah Allah. Dostlarım çok enteresan. Adama bakın direkt Resetting Sword'da zombiden kurtardık. Zombiydi, zombiden çıkardık. Normal hale döndürdük. Köylü sen de bana bakıyorsun dostlarım, biz nasıl bir ortama geldik? Ne bakıyorsun abi ya? Ve dostlarım sonra bir anda ayağa kalktı. Yere bilgisayar koydu, dans etmeye başladı bakın mavi kitapla. Abi nereye getirdin bizi? Allah senin belanı versin. Ne oluyor yine ya? Delireceğim ya. Dostlarım sonunda bitti. Müzik bitti. Yarım, yarım saattir müziği dinliyoruz. Aha yazı yazdı. You have earned the right to receive MineBay services. MineBay servislerine katılmaya hak kazandınız. Oğlum bu gerizekalı dostlarım, biz bunu kurtardık. MineBay on beş ismine bakın. MineBay on beş kırk beş yetmiş yedi kırk dört. Dostlarım bu eski bir MineBay çalışanı büyük ihtimalle. Yani bunlar nasıl zombiye dönüştü bilmiyorum ama dostlarım biz adamı Resetting Sword'da eski haline geri döndürdüğümüz için şu an hala kendini büyük ihtimalle eski zamanda falan sanıyor bu. Zombi olduğunu bilmiyor yani. Ve sonra salak gibi yazıyor ki MineBay hizmeti kullanmayı kazandınız falan filan diyor. Bir şey daha yazdı. Bilgisayar, bilgisayardaki internet sitesinden güç, güç birleştirme kitabını satın alabilirsiniz diyor. Aa Bobby kızı dostlarım bakın bilgisayarları falan kırdı. Kapa çeneni aptal dedi. Dostlarım bu hala bize kitap satmaya çalışıyor. Bakın MineBay örgütü varken dostlarım, MineBay örgütü varken hani böyle bunlar bunu yapıyorlar diye hala aynısını yapmaya devam ediyor bu. Bobby de şey yazdı. Kapat çeneni ucube, MineBay artık yok yazdı. Tamam Bobby sen bir geri çekil bir kral, bir geri çekil, bir sakin ol, bir dur ben bir konuşayım. Dostlarım hiçbir şey bilmiyor büyük ihtimalle. Dostlarım şeyi merak ediyorum. Do you remember how you got here? Buraya nasıl geldiğini, burada nasıl bulunduğunu, nasıl buraya geldiğini hatırlıyor musun yazdım. Çünkü dostlarım hiçbir şey hatırlamıyor. Bu hala kendini bir MineBay çalışanı zannediyor. MineBay diye bir şey kalmadı ki dostlarım artık. Chris en son taş oldu. Biz Chris'i bıraktık en son, Bobby'yle aralarında bir sıkıntı olmuştu anlarla alakalı. Yani MineBay örgütü kalmadı dostlarım. Chris konseylere katıldı. Aylar geçti üzerinden yani bu olayın. Ve şu anda bu adam hala kalkmış sanki MineBay ör- örgütü hala aktif gibi dostlarım bize diyor ki yok internet sitemize girerek e, hizmet satın alabilirsiniz. Yok kitabı satın alın falan filan diyor. Bu yazdığına bak. Eğer merakınız varsa lütfen internet sitemizdeki iletişim bölümünden soru moru Ya, sorularınızı sorun falan diyor. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Bobby dur yapma. Bobby dur. Bobby köyleri şeye cadıya dönüştürüyorsun. Geri zekalı Bobby, ne yapıyorsun? Dostlarım Bobby'nin bu sinir sorunlarını bir çözmemiz lazım. Bobby dur dur. Bobby stop dur Allah için. Adamı öldüreceğim. Dur oğlum, adam bize lazım. Merak ediyorum niye buraya geldi. Bir dur ya. Lan bir dur şurada, bir dur ya. Wait bekle dur. Kral bekle dur. Dur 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 bir sakin ol. Dostlarım Bobby'nin abi sinir problemleri var. Bir dur Bobby yerinde ya. Bir dur artık ya. Calm down, sakin ol dur. Dostlarım adam bize dalga geçiyor bak. Adama diyorum ki buraya nasıl geldiğini hatırlıyor musun? Bana diyor ki internet sitemize hemen girerek siz de Mine Bay kitabından alabilirsiniz falan diyor bu herif. We are going to not hurt you. Seni incitmeyeceğiz. To not hurt you. Seni incitmeyeceğiz kral, merak etme. Dostlarım bunu yazdım. Seni incitmeyeceğiz yazdım. Seni incitmeyeceğiz. Dostlarım ben bunu bir anlatmaya çalışayım olayı. Mine Bay yok oldu. Mine Bay dostlarım yok edildi. Bunu yazdım önce. Mine Bay disappeared. You were a zombie. Sen bir zombiydin. And we brought you back to life. Sen bir zombiydin ve biz seni hayata geri döndürdük yazdım. Dostlarım büyük ihtimalle şu an bu adam neye uğradığını, yani ne olduğunu farkında değil. Büyük ihtimalle zombi olduğunu da bilmiyordu. Direkt dostlarım şu an uyandı böyle, hani sanki eski zamanda kalmış gibi davranıyor şu an. Hani hala Mine Bay örgütünde çalışıyormuş gibi davranıyor. Ben de buna bunu yazdım. Sen zombiydin, biz seni burada bulduk ve seni hayata geri döndürdük yazdım. Mine Bay yok oldu yazdım. Aa bak şey yazdı. What do you mean Mine Bay is over? Mine Bay nasıl bitti yani? Bu ne demek diyor. Mine Bay nasıl yok oldu diyor. Dostlarım hala inanamıyor Mine Bay'in yok olduğuna. Oğlum kaç ay oldu Mine Bay yok olalı? Sen kaç aydır zombisin bilmiyorum ama dostlarım aylar oldu yani Mine Bay e, örgütünün yok olalı yani. Çok oldu. Senin kardeşin bak Chris on beş kırk beş senin liderin değil mi oğlum? Sen Chris on beş kırk beş tanımıyor musun? Chris on beş kırk beş konseye katıldı. Is not your leader. Dostlarım şey diyeceğim. Senin liderin Chris on beş kırk beş değil mi diyeceğim. Dostlarım Chris on beş kırk beş tanımıyor büyük ihtimalle bu. Aa bak lider bir dakika kafasını hayır gibi yapıyor. Dostlarım şeyi sordum ben buna. Senin liderin Chris değil mi diye sordum. No yazdı. Bir dakika. Mine Bay'in lideri Chris değil mi dostlarım? Chris. E bu niye Chris'i tanımıyor? Senin liderin Chris değil mi diye sordum. Hayır dedi, kafasını salladı. Bir dakika, what? How? Nasıl yani? Who is your leader? Senin liderin kim diye soracağım. Dostlarım bir dakika, olaylar ilginçleşiyor farkındaysanız. Olaylar şu an gitgide ilginçleşiyor. Ben de bana şeyi sordum. Senin liderin kim diye sordum. Lan ce- soruya cevap ver, nereye gidiyorsun? Hey! Dostlarım bir dakika, beni bir yere götürüyor olabilir. Çok enteresan olaylar şu an dostlarım, çok enteresan bir yere doğru ilerliyor. Adam Chris tanımıyor dostlarım. Mine Bay örgütünün doktoru Chris tanımıyor. Bu ev ne lan böyle? Aa içeride de bakın bilgisayarlar var dostlarım. Bir dakika bu ev... Dostlarım bu ev değişik bir ev. Bakın evin içinde bilgisayarlar falan var dostlarım. Ama evin içinde kimse yok. Bir dakika, bu ev, bu ev kime ait diye soracağım. Whose house this is this? Dostlarım şey yazdım. Bu ev kime ait yazdım. Cidden dostlarım böyle bir cevap vermesini beklemiyordum. Yani Chris'in lideri olduğunu bilmiyor. Ama bildiğimiz kadarıyla dostlarım biz öyle biliyoruz. Yani Mine Bay lideri Chris on beş kırk beş değil mi dostlarım? Yorumlara yazın. Bak ev, bu ev kime ait dedim, benim liderime ait diyor. Dostlarım lan bunun senin liderin kim oğlum? Lan liderin kim söylesene. Dostlarım bu ev liderime ait diyor. Oğlum liderin kim diye soruyorum. Chris değil, Chris mi diye soruyorum. Hayır diyor. Onu tanımıyorum diyor. Liderin diyor, sonra da dostlarım diyor ki bu ev liderime ait. Bir dakika ben bu eve bir girmeye çalışacağım dostlarım. Şu yukarıda bir delik var bakın buradan. Aha girdim. Sandıkta ne var? Garip garip eşyalar. Eğer var. Night Vision iksiri var. Gece görüşü iksiri. Elmas at zırhı var. X P bottle'lar falan var. Bir dakika bir kitap var dostlarım. Bu kitapta ne yazıyor?
Dur önce şu salağı bir dostlarım kapıyı açayım bir dakika. İçeriye gel, içeri gel. İçeriye gel. Kitapta ne yazıyor? Yapılacaklar listesi. kırk beş tane güç birleştirme kitabı, rehberi kitabı sat. Dostlarım bu güç e, birleştirme rehberi kitabını biliyorsunuz. Yanlış hatırlamayanlar için, o videoları izlemeyenler için şöyle anlatabilirim. Gidip mutlaka bakın, bu videoları izleyin. Açıklamaya bir link bırakacağım yorumlara dostlarım. Yorumlara bir link sabitleyeceğim. MineBay videolarını oradan bulabilirsiniz. Dostlarım bu bakın. MineBay'in internet sitesinde bakın. Şu internet sitesinde bak şöyle bir kitap, mavi bir kitap satılıyor dostlarım. Bu kitabı alıp bu kitabı dostlarım sağ tıklayınca şey geliyordu. Bu doktorlar işte bakın bu adamlar geliyordu ve sizi bir yere götürüyorlardı. Ve dostlarım orada sizi testlere sokuyorlardı. Ve bu testleri geçerseniz de sizi dostlarım güçlü varlıklar yapıyorlar. Zaten MineBay örgütünün ortaya çıkışı böyle bir şey. Yani dostlarım bu testleri geçerseniz, bu e, satın alırsanız bu işlemi, testleri geçerseniz dostlarım sizi direktman böyle güçlendiriyorlardı. Mutant yaratıklara falan çeviriyorlardı. Chris yapıyordu bunu. Ve burada da dostlarım bakın burada bir kitap bulduk, yapılacaklar listesi diye. Ve kitapta diyor ki kırk beş tane güç birleştirme rehberi sat diyor. Yani bu az önce anlattığım şeyi satma, satmak. Bunu yapmak gerek. Bunu dostlarım bunun yapılması gerekiyormuş. Kitapta öyle yazıyor. dört tane köye git yazıyor. Ve diyor ki kırk beş tane köylü dönüştür yazıyor. Oğlum siz ne işler çeviriyorsunuz lan? Dostlarım bakın köye git. Mesela bak burada go to dört village. dört tane köye git görevi var. Mesela acaba bu MineBay doktoru bu yüzden mi bu köydelerdi bunlar? Ve bu yüzden dostlarım bu köyde zombi oldular. Bilmiyorum, yorumlara teorilerinizi yazın. Şu an işler aşırı garipleşiyor. Yani biz tam dostlarım her şeyden elimizi ayağımızı çekeceğimiz zaman, her şeyi bırakıp Bobby'yle yeni bir sayfa açacağımız zaman şu anda çok enteresan bir olayla karşı karşıya kaldık. Karşımızda bir MineBay doktoru var ve dostlarım bu MineBay doktoru ne Chris'i tanıyor ne de dostlarım liderinin bize kim olduğunu söylemiyor. Dostlarım tekrar soracağım. Who is your leader? Senin liderin kim? Bak soruya tane tane cevap verebilirsin. Liderin kim kral? Bize bunun cevabını ver. Liderin kim senin oğlum? Chris değil diyor dostlarım liderim. Liderin kim o zaman? Cevap verecek dostlarım galiba. Yazıyor şu an, hareketsiz duruyor. Galiba cevap verecek. Ama artık cevap var yani bak. Aha yazdı. İsmini bilmiyorum. Liderimin ismini bilmiyorum ama o bir erkek değil. Ne? Dostlarım bir dakika, liderimin ismini bilmiyorum ama o bir erkek değil yazdı. Tamam, liderinin Chris olmadığını düşünüyor yani. Chris, li, dostlarım bunun lideri Chris değil. Bunu artık bir çözdük. Ve dostlarım diyor ki liderimin ismini bilmiyorum ama liderim erkek değil diyor. Lan MineBay'in kız bir liderim var. Acaba Anna'dan mı bahsediyor? Ama Anna MineBay'in lideri değil ki. Olabilir de dostlarım, bilmiyorum. Peki şeyi soracağım. And you have seen your leader. Liderini hiç gördün mü yazdım dostlarım sohbete. Bakın şu an yazdım. Peki liderini hiç gördün mü yazdım. Dostlarım bize birazcık böyle fiziksel özelliklerini en azından tarif etsin. Evet bak kafa sallıyor. Görmüş liderini daha önce. Tam o zaman liderinin bize e, özelliklerinden bahset. Fiziksel özelliklerinden. How does she look like? Lideri neye benziyor diye yazdım dostlarım. Yani bak erkek olmadığını söylüyor. Liderini görmüş. Ben de buna dedim ki lideri neye benziyor yazdım. Çok enteresan bir olaya gidiyor dostlarım şu anda. Bir dakika. Lan bilmediğimiz bayağı bir şey var dostlarım bizim. Demek ki MineBay örgütünün başka bir lideri de var. Hem de kız. Çok enteresan. Aa yazdı. E, liderim yani dostlarım, kız olan lideri kız, bak şey yazıyor. Liderim bir maske takıyor. Ve onun bir kelebekleri mi var? Ne? Kelebekleri mi var? Samantha? Kelebekler. Dostlarım bir dakika, çok enteresan olaylar çok enteresanlaşıyor. Liderinin bir kız olduğunu söylüyor. Liderini gördüğünü söylüyor ve liderinin ona nasıl gözüktüğünü sordum. Diyor ki dostlarım liderin bir maske takıyor diyor ama Samantha maske takmıyor. Ve diyor ki dostlarım kelebekleri var diyor liderimin diyor. Kelebekleri var diyor. Ama dostlarım mantıken Samantha Portemierre, bu efsaneyi bilenler benim bir takipçimdir. Dostlarım Samantha efsanesinin kelebekleri var gerçekten de. Ekranda şu an o görüntüleri görüyorsunuz. Samantha efsanesi sarışın bir kız ama maske takmıyor ve kelebekleri var.
Yani dostlarım başka acaba kelebekleri olan maske takan bir kız mı var bizim bilmediğimiz? Ya da bunun lideri gerçekten Samantha mı? Kafam çok karıştı şu an dostlarım, bir dakika. Oğlum yine neyin içine düştük lan biz? Bir dakika, butterflies. Butterflies mi? Kelebekler mi? Is her hair blonde? Dostlarım şeyi soracağım. E, kızın yani senin liderin, kız olan liderinin saçları sarı mıydı yazdım dostlarım. E, cevabını ver kral. Eğer dostlarım sarıysa evet derse bilin ki Samantha Minebay'in lideri olmuş demektir. En son dostlarım Samantha Portemier'de Cassandra'yı arıyordu. Hatta bize bunu Brianna göstermişti. Ekranda görüyorsunuz. Samantha'nın dostlarım güvenilemeyecek birisi olduğunu artık ve e, Cassandra'yı aradığını ve intikam almak istediğini söylüyordu. Samantha en son o zaman ne yaptığını öğrenmiştik. Bundan aylar önce yine. Dostlarım bir şey daha yazdı. E, saçları da, dostlarım en son saçları sarı mı diye sormuştum. O maske takıyor e, ama saçlarının ol, olup olmadığını bilmiyorum. E, tahmin ediyorum ki saçları yoktur falan diyor dostlarım. Abi çok saçma dostlarım, aşırı saçma. Bakın liderinin dostlarım maske taktığını söylüyor. Kadın olduğunu söylüyor. Ama kelebekleri var diyor dostlarım. Kelebekleri olan kaç kadın var bizim bildiğimiz ya da kaç kadın var Minecraft'ta? İçinden kelebek çıkan, kelebekleri olan Samantha var dostlarım. Ama saçları sarı mı diye sorduğumda da bana diyor ki saçlarının oldu, olup olmadığını bilmiyorum, düşünmüyorum, saçları yok bence diyor. Çünkü dostlarım kafasında maske varmış. Acaba dostlarım Samantha saçlarını kesti, kafasına maske falan mı takıyor? Bilmiyorum ki. Ama o da çok saçma dostlarım. Yani nasıl Samantha Minebay'in başına geçti? Gerçi en son dostlarım evet Minebay'de biliyorsunuz ki Minebay fabrikasından kaçmadan önce Samantha'yı en son görmüştük. Yani son kez Samantha'yı dostlarım Minebay fabrikasında görmüştük ve Cassandra orada ölmüştü. Ve dostlarım Samantha kafayı yiyip dışarı kaçmıştı. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Ta o zamandan bu zamana biz Samantha'yı hiç görmedik. Hayır dostlarım Samantha'dan bilgi aldık Brianna'dan. Yani Brianna bize Samantha ile alakalı bilgi vermişti konsey zamanlarında. Demişti ki Samantha şu anda güvenilmez birisi. Samantha Cassandra'yı arıyor ve herkesi öldürüyor. Önüne gelen herkesi öldürüyor demişti dostlarım. Olay buydu aslında. Ve demek ki o zamandan bu zamana Samantha Minebay'in başına geçmiş demek oluyor bu yani. Başka bir açıklaması olmuyor. Anladığım kadarıyla. Can you take me to the her? Dostlarım beni o beni o kıza yani liderine beni götürebilir misin diye sordum. Dostlarım eğer bakın bunu kabul ederse ve beni liderine yani Minebay'in şu anda yeni lideri büyük ihtimalle Samantha Samantha'yı beni götürürse aşırı efsane olur. Şu an çok merak ediyorum. Tam dostlarım babayla tatile başladık. Hemen yine bir şey başımıza geldi. Beni Samantha'ya götürür müsün? Dostlarım öyle yazdım bakın. Niye etrafa bakıyor bir gerizekalı? O ne lan? Aa dostlarım orada bir garip çanta mı lan bu? Çantayı eline aldı. Bir dakika dostlarım, çanta var elinde bir tane. O çantanın, çantanın içinde ne var? Dostlarım umarım beni Samantha'ya götürür. Samantha Portemierre'yi çok merak ediyorum şu anda. Yani Minebay'in başına başka kelebekli bir kadın geçmiş, geçmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Sanmıyorum dostlarım. Yorumlara teorilerinizi yazın. Aa bir dakika. There is information about his in this briefcase. Bu çantada onunla alakalı bilgiler var yaz dostlarım. Bakın bu çantada onunla alakalı bilgiler varmış. Samantha ile alakalı büyük ihtimalle. Bu ne lan? E şifre soruyor bu dostlarım. Şifre soruyor değil mi? Evet. Lan bunun şifresi ne dostlarım? Bir dakika, çanta şifreli. Bakın sağ tıklıyorum. Enter passcode. Şifreye gir diyor. E ben şifreyi bilmiyorum. Bir dakika, on beş kırk beş olabilir mi? on beş kırk beş. on beş kırk beş yapayım. Hayır. Oğlum şifreyi söyle lan bana. What's the password? Şifre ne yazdım dostlarım? Şifre, şifre var çantada. Nasıl açayım ben bu çantayı? Dostlarım bu çantanın içinde büyük ihtimalle bunun lideriyle alakalı bilgiler var. Ama çantayı açamıyorum şu an. Şifreyi sordum. Söyle oğlum şifreyi, ağzına vururum bak senin. Bak şifreyi söylemezsen buradan çıkamazsın bak. Seni buraya gömerim bak adam. Şifreyi bilmiyorum diyor. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ha?
Kılıcı görüyor musun lan sen, dalga mı geçiyorsun benimle? Şifreyi nasıl bilmiyorum? Are you sure, emin misin? Şifreyi bilmediğine emin misin kral? Bak kendine bak, deli gibi yapma kendini. Şifreyi ben mi bileceğim oğlum burada? Burası sizin mekanınız. Sen Minebey çalışanısın. Ben mi Minebey çalışanıyım? Çantada dostlarım lideriyle alakalı bilgi olduğunu biliyor ama şif çantanın şifresini bilmiyor. Allah Allah. Yemin ederim bilmiyorum yazdı. Ama dostlarım gerçi şöyle de bir şey var bakın. Ben bu evin kime ait olduğunu sorduğumda liderime ait demişti. Demek ki dostlarım Samantha bir dönem burada kalıyordu. Ve o yüzden bu çantada Samantha'ya aitse, Samantha'nın çantası ise bu da şifreyi bilmiyor olabilir. Yemin ederim bilmiyorum yazdı. Peki kral sen bilirsin, gel dışarıya. Gel. Come to outside. Gel gel. Gel sen dışarıya gel gel. Gel dışarıya gel. Bak gel sana bir şey göstereceğim. Gel bak gel. Gel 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 şuraya. Gel ağzına vurdum gel. Gel gel. Gel ben o çantanın şifresini de öğreneceğim şimdi bak gel. Gel buraya. Gel koçum korkma gel, bir şey yapmayacağım. Gel. Gel dostlarım örteceğim kafasını. Kafasını örteceğim. Aha düştü. Dostlarım bana şifreyi söylemeden ya da bilmiyorsa bile artık şifreyi nasıl öğreneceğimle alakalı bana bir bilgi verecek. Dostlarım bu şerefsizi buradan dışarıya çıkarmayacağım. Ne oldu lan he? Sen bizi civata mı sandın oğlum? Bakacağız bakacağız göreceğiz. Sen benim benim Vezirköprü'de ilçe başkanı şey Kaya, Ahmet Kaya. Aa dostlarım bakın ne yazdı. What did you do? I am stuck. Ne yaptın sen? Ben sıkıştım yazdı. Yok dostlarım öyle bir şey yok. Bakın şu anda Minebay'in başında gerçekten Samantha mı var değil mi bunu öğrenmemiz lazım. Bize bu çantanın parolasını söyleyecek abi. Diyor ki dostlarım bu liderinle alakalı bu çantanın içinde bilgiler var diyor ama çantanın parolasını bilmiyor. Ulan o zaman içinde bilgiler olduğunu nereden biliyorsun? Bir dakika, wait here until I get back. Dostlarım şey yazdım. Ben gelene kadar burada bekleyeceksin yazdım. Dostlarım ben bir Bobby'nin yanına gideyim, bir babaya sorayım bakayım. Bobby dostlarım belki bu çantayı açabilir. Komut momut bir şey girer olabilir. Hiç bu salağa dostlarım ihtiyacımız olmaz. Bir babaya sormakta fayda var. Bir babayı bulayım dostlarım. Baba en son köyün bir yerlerinde duruyordu. Nerede duruyor bilmiyorum. E... Ne yapıyor lan? Bu köylüler buraya niye toplanmış? Baba yine ne karıştırıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun burada? Bobby ne yapıyorsun? Aa dostlarım kadın köylü. Allah'ım delireceğim. Sen yine neyin peşindesin? Kadın köylüyü nereden buldun? Geri zekalı ya. Mal mısın sen ya? Mal mısın Bobby sen? Bobby. What are you doing? Ne yapıyorsun oğlum? Lan iki dakika seni yalnız bıraktım. Sevgilim yaptın hemen. Aa kadın köylü gitmiş. Aa dostlarım vallahi bile bak kadına gül atıyor dostlarım. Kadın köylüye gül atıyor. Psikopat manyak. Köylülere kadar düştün mü? Dostlarım manyak ya. Ne oldu yazıyor. Ebenin körü oldu. Bobby ne ne oldu? Burada köylülere gittin hemen iki dakika kız buldun bir tane köylü, ona çiçek mi atıyorsun? Şimşek mi çarptırıyorsun? Önemli işlerimiz var oğlum. Gel beni takip et, yürü gel. Şş. Gel bak sana bir şey göstereyim. Dostlarım Bobby şu an hiçbir şey bilmiyor bu arada. Bobby'ye bunları ufak ufak anlatmam lazım. Bobby gel beni takip et. Yürü. Gel. Bobby gel. Dostlarım bakın Minebey Doktor hala burada. Şimdi Bobby'den bu çantanın şifresini çözebilir mi? Bunu bir merak ediyorum. Soracağım dostlarım. Bunu bir isteyeceğim. Al Bobby çantayı. Şu bak çantayı al. Dostlarım çanta şifreli. Bobby'ye attım. Şu eline de yakıştı ha çanta Bobby bak. Bu çanta Minebay'in yeni liderinin çantasıymış dostlarım. Yani Samantha'nın çantası büyük ihtimalle. What is this? Bu nedir yazdı. Can you find password for the briefcase? Dostlarım şey yazdım. E, çantanın şifresini bulabilir misin yazdım dostlarım. Bobby bence bunu yapabilir yani. Bobby daha önce dostlarım böyle hack, işte ne bileyim kod kırma, şifre kırma, hack işlemlerini yapabiliyordu. Belki bence bunu da kırabilir dostlarım.
Yani çantanın şifresini bulmak çok zor değil. dört taneli bir şifresi var çantanın. İlla bunu bulur. Ben on beş kırk beş dedim dostlarım, olmadı. Aa bulurum ya. Bulurum diyor. Bakın dostlarım kafasını sallıyor. Tamam bul o zaman hemen. Çünkü dostlarım o çanta bizim için aşırı önemli yani şu anda. Niye önemli onu söyleyeyim. Çünkü e, eğer dostlarım o çantanın içindeki bilgilere erişebilirsek Minebay'in en liderinin kim olduğunu öğrenebiliriz. Ve dostlarım ben şu an Samantha'dan şüpheleniyorum. Aa dostlarım bakın Bobby buraya komplokları getirdi galiba. Tamam dostlarım Bobby kesin çözer bak. yüzde yüz çözer dostlarım şifreyi Bobby. yüzde yüz kesin çözer. Bakın buraya komplokları getirdi. Dostlarım kesin Bobby şimdi şifreyi hemen çözer. Direktman çantayı da açarız. Problem yok. Bakın dostlarım Bobby'ye bu konuda güveniyorum. Eğer dostlarım cidden Minebay'in yeni lideri Samantha ise aşırı şaşırırım. Çünkü bakın adam da dostlarım kelebek falan diyor yani. Kelebek, kelebeği olan efsane başka kim var? Samantha var. Ve dostlarım hani Samantha nasıl bir şey, nasıl mümkün olabilir ki böyle bir şey? Nasıl Minebay'in başına geçti? İşte bu yüzden dostlarım bizim o şifreyi bir şekilde çözmemiz lazım. Ve bu aptal adam da dostlarım bize şifreyi ya söyleyecek ya da o şifreyi çözeceğiz. Biz ikisinden bir tanesi yani. Dostlarım evin içine... Ne oluyor? Lan bunlar nereden geliyor? Bir dakika dostlarım zombiler geliyor. Bobby, Bobby, Bobby buraya bak. Find the passport. Find the... Şifreyi bul, Bobby şifreyi bul, Bobby şifreyi bul, Bobby şifreyi bul. I'll handle this. Ben bunu hallederim. Bobby şifreyi bul. Dostlarım bir dakika zombiler geliyor. Bobby ben bunları hallederim. Bobby şifreyi bul. Dostlarım bir dakika Bobby'nin şifreyi bulması lazım. Bana gelin gençler, bana gelin gençler. Bobby değil bana gelin. Bana gelin, bana gelin, bana gelin, bana gelin, bana gelin, bana gelin. Gel. Gel buraya gel, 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 buraya gel. Hayır buraya gel. Dostlarım bir dakika. Lan bu zombileri kesin birisi gönder dostlarım. Bakın şu anda birisi belki de bizi izliyor. Belki de dostlarım bizi izleyen kişi Samantha olabilir. Bilmiyorum, olma ihtimali var. Dostlarım var bir dakika. Çünkü bakın mantıken bu kadar zombi dostlarım nereden geliyorlar? Ve bu zombiler niye yanmıyor dostlarım? Acaba bunları Samantha mı üretti? Olabilir. Beyler sakin. Tamam bekleyin siz, bekleyin. Dostlarım bir dakika, envanterimde kalan Bobby T N'leri var. Bunlarla bunları öldürebilirim. Gel gel. Gelin babacığınıza gelin. Gel babana gel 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 gel. Haydi bakalım patlayın. Kaç. Oy dostlarım manyak yaptım tamam. Bu zombileri birisi oluyor dostlarım, başka bir açıklaması yok. Ya da biraz daha gelin. Beyler gelin bak parti var. Gel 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 oğlum gel gel korkma gel, bir şey olmayacak gelin. Agalar gelin. Dostlarım patlayacaklar. Oy let's go. İşte bu kadar kolay. Bobby sen onları bana yönlendir kardeşim, ben bunları hallediyorum. Bu da gitti. Hop üç yüz altmış boom. Dostlarım bunları da öldüreceğim. Bu zombiler dostlarım buraya nasıl geldi mesela? Yorumlara teorilerinizi yazın. Tam böyle bakın o şif çantanın şifresini çözmeye kalkacakken dostlarım bir anda bu zombiler geldi. Bak orada da var bir tane. Hani bu zombiler ekstra değişik dostlarım, hepsinin elinde balta var bir ve dostlarım bazıları kanlı bu zombilerin. Abi bir dakika dostlarım bakın. Bak düşen kitaba bakın dostlarım, bak Combining Force Guide. Bakın dostlarım zombiden düşen kitabı gördünüz mü? Mavi kitap. Dostlarım bu Minebay kitabı işte bakın, demek ki bu zombiler Minebay'e ait. İşte buradan beri dostlarım bunu kanıtlamış olduk. Bakın zombiden düşen şey mavi kitap. Combining Force Guide. Güç birleştirme rehberi. Bu kitap dostlarım Minebay sitesinde satılan, yani Minebay'in internet sitesinde satılan kitap. Ve bu kitabı alıp dostlarım sağ tıklayınca Minebay doktorları geliyor. Dans ediyorlar, sizi götürüyorlar falan filan. Biliyorsunuz işte olayları. Dostlarım yüzde yüz bakın şu anda Minebay'in belli belli liderleri ya da dostlarım belli doktorları şu an bizi izliyorlar. Bunu size söyleyebilirim. Bobby ne yaptın lan? Şifreyi çözdün mü Bobby? Şifre lazım bize. Çantanın şifreyi çözdün mü? Aa şalter koydu dostlarım, şalter koydu. Hadi çöz, bir şey yap. Bobby yap bir şeyler, yap şovunu artık, hadi şifreyi çöz de oğlum, vakit kaybetmeyelim dostlarım, aşırı merak ediyorum. Aa çantayı yere attı.
Ne oluyor lan, çantadan dumanlar çıkıyor. Dostlarım Bobby çantanın mekanizmasını yakıyor herhalde, bir şeyler yapıyor bakın şu anda. Bobby Man, the Command Block Hacker, Bobby on beş kırk beş. Dostlarım yine yapacağını yaptı kral. Dostlarım aa, aldı bak çantayı. Bobby o çantayı bana at. Baba o çantayı bana at. At at. Ah, dostlarım attı, bir dakika, şifreyi kırdın mı? Hala şifresi var bunun Bobby, nasıl şifreyi kırmamışsın? Al dostlarım şifreyi yazdı, tamam. on beş kırk beş. Dostlarım şifreyi on beş kırk beş yapmış. Girdim. Bir dakika. Dostlarım bakın çantada kelebekler var dostlarım, bunlar kelebek. Ramazan zoom'a bak. Dostlarım bunlar Samantha'nın içinden çıkan kelebekler. Hatırlarsınız dostlarım, benim bir ara Samantha ile vücudum birleşmişti. Ekranda görüyorsunuz o görüntüleri. Samantha dostlarım o zamanlarda bakın böyle bizim işimizden kelebek çıkartıyordu. Ekranda görüyorsunuz. Tam olarak dostlarım bakın bu kelebeklerdi işte. Samantha dostlarım, başka bir açıklaması yok. Minebey'in yeni lideri Samantha. Abi bu şaka mı? Demek ki dostlarım Samantha maske takmaya başlamış Minebey doktorun dediklerine göre. Maske takmaya başlamış ve dostlarım Minebey'in başına geçmiş. Bir dakika, burada bir kağıt var. Dostlarım bakın burada da key kartlar var. Hatırladınız mı dostlarım bakın bu key kartları. Bu key kartlar dostlarım Minebey fabrikasında kapıları açmamıza yarıyordu. Ekranda görüyorsunuz. Dostlarım Minebey fabrikasında kapıları bu key kartlar sayesinde açıyorduk. Bir dakika, bu kağıtta ne yazıyor? Dostlarım koordinat var. on dört bin dört yüz altmış sekiz altmış beş dört bin sekiz yüz on yedi. Bir dakika, bu koordinata gitsek mi dostlarım acaba? Yeni bir maceraya mı atılacağız Bobby? Dostlarım koordinatlar bakın on dört bin dört yüz altmış sekiz X büyük ihtimalle, Z de dört bin sekiz yüz on yedi. Bobby ne yazdı? Ne buldun yazdı. Al bak, al bak kağıtta ne yazıyor. Dostlarım Bobby'ye tak diye söyleyeceğim. Samantha directs Minebey. Samantha Minebey yönetiyor yazdım. Dostlarım yani Bobby şu an büyük ihtimalle şok olacak. Samantha Minebey'i yönetiyor. Bobby sana söyleyeyim bak. Hatta dostlarım kelebekleri, neyse kelebekleri elime falan almayayım dostlarım, ölmeyeyim. Şimdi o kelebekleri ellemeyelim de belki kelebekleri elime alırım, bir şey olur. Canlanır kelebekler benim içime falan girer, saldırırlar, buraya gerek yok. Ama dostlarım Samantha'nın şu anda Minebey'i yönettiğini anladık. Bunu görmüş oldunuz. I think they are attacking villagers. Galiba onlar kö köylere saldırıyor. Köylere saldırıyor. They are taking over the villagers. Köylüleri de dostlarım esir alıyor. Yani şu anda Minebey'in yaptıklarını anlatmaya çalışıyorum Bobby'ye. Onlar Minebey galiba şu anda Samantha Minebey'i yönetiyor. Köylere saldırıyor ve ayrıca e, köylüleri de esir alıyor yazdım dostlarım. Yani Minebey şu anda galiba bunu yapıyor anladığım kadarıyla Samantha liderliğinde. Bu köyleri de dostlarım büyük ihtimalle proje içinde falan mutant olarak falan kullanacaklar. Dostlarım az önce gelen zombilerin de içinden mavi kitap düştü. Yani şu anda Minebey örgütü hala demek ki aktif ve bunu Samantha yönetiyor. Kristan başta olan koltuğa dostlarım Samantha oturmuş. Do you think we should go the coordinates? Dostlarım şey yazdım. Sence koordinatlara gitmeli miyiz yazdım dostlarım. Yani çantanın içinden biliyorsunuz ki kağıt çıktı. Kağıtta on dört binli bir koordinat var. Sence bu koordinata gidip yani Samantha ile yüzleş, yüzleşmeli miyiz gibi bir şey yazdım dostlarım Bobby'ye. Yani şu anda yapmamız gereken seçim aslında şu. Samantha'nın peşine düşecek miyiz? Yoksa umursamayıp buradan gidecek miyiz? Dostlarım ben merak ediyorum valla. Ne oluyor? Aa! Bobby sevgilin geldi lan. Dostlarım bakın kız köylü geldi. Bobby manitan geldi. Aa dostlarım bakın Bobby köylü manita yaptı. Çi- Dostlarım çiçek atıp kalp atıyor. Bak bak bak. Ya Bobby iki dakikada nasıl manita yaptın? Çapkın Bobby seni ya. Dostlarım Bobby tam bir çapkın bak. Baba şu aşk işlerini bıraksan be kral, işimize odaklansak. Hadi gidelim be babicim ya. Bak hemen köyleri kurtaralım bak, gidelim bak. Samanthalar Minebey köylülere saldırıyormuş. Gidelim köyleri kurtaralım. Aa dostlarım bakın Bobby nasıl gaza geldi. Tabii karıyı gördün Bobby, kadını gördün. Sana nasıl bak Sulandı, kalp attı dostlarım, hemen şey yaptı bakın. Let's go gidelim diyor bak. Ulan Bobby sen var ya. Dostlarım kadın hemen bak, köylü gelmese Bobby'ye kalp atmasa hayatta gitmez o koordinata. Ben Bobby'yi tanıyorum. Şu an sırf dostlarım bu kağıttaki koordinata gitmesinin sebebi, sırf dostlarım o kız köylü geldi ona hareket yaptı ya, sırf o yüzden. Aa bir şey yazdı bak. Everyone who is left of Mine Bay will die. Mine Bay'den geriye kim kaldıysa hepsi ölecek yazdı. Vay dostlarım, iddialı bir şey. Samantha da ölecek yazdı. Bakalım dostlarım. Yani şu anda Samantha, şu anda dostlarım Samantha'nın Mine Bay lideri olduğuna dair kesin bir kanıtımız yok ama her şey bunu gösteriyor. Kelebekler. Onun dışında dostlarım yani adamın Mine Bay doktorunun bize verdiği bilgiler. Her şey bunu gösteriyor dostlarım. Ve o an bakın şu anda bu çantadan çıkan dostlarım koordinatta ne var? Nasıl bir yere gideceğiz? Kim var? Bunu merak ediyorum. Ve bu yüzden dostlarım bir dahaki videoda görüşmek üzere. Köye gittiğimiz zaman dostlarım diğer videoya başlamış olacağım. Siz de o sırada yarını beklemek istemiyorsanız dostlarım şu an çıkan kartlardaki videolarımı izleyerek diğer Minecraft videolarımı izleyebilir ve dostlarım seriyi daha iyi kavrayabilirsiniz. Bakın önceki yaz aylarındaki Minebay videolarını izleyin. Önceki Bobby videolarını izleyin ve dostlarım nelerin olduğunu hatırlayın. Çıkan kartlardaki bakın sağ ve sol taraftaki videoları izlemeyi unutmayın. Video like bırakmayı ve kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz. Yarın yeni bölüm gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.